E60A Robooter Akülü Tekerlekli Sandalye, hareket kısıtlılığı olan bireylerin günlük yaşamlarını kolaylaştırmak ve bağımsızlıklarını artırmak amacıyla tasarlanmış yenilikçi ve kullanıcı dostu bir üründür. Güçlü motoru, ergonomik tasarımı ve dayanıklı yapısıyla bu tekerlekli sandalye, kullanıcıların konforunu ve güvenliğini en üst düzeye çıkarmayı hedefler. Güçlü ve güvenilir motor sistemi E60E Robooter, güçlü akü ve motor sistemi sayesinde uzun süreli ve kesintisiz kullanım imkanı sunar. Yüksek performanslı motorları, kullanıcıların çeşitli zeminlerde rahatça hareket etmelerini sağlar. Akü uzun ömürlü olup tam dolu olduğunda geniş bir menzil sunar. Bu da kullanıcıların günlük aktivitelerini özgürce gerçekleştirmelerine olanak tanır. Ergonomik ve konforlu tasarım. Bu akülü tekerlekli sandalye, kullanıcıların konforu düşünülerek tasarlanmıştır. Ergonomik oturma alanı, yumuşak minderler ve ayarlanabilir kolçaklar uzun süreli kullanımlarda bile rahatlık sağlar. Ayrıca sırt desteği ve ayak pedalları kullanıcının en iyi oturma pozisyonunu bulmasına yardımcı olur. Dayanıklı ve hafif yapı E60A Robooter, yüksek kaliteli malzemelerden üretilmiştir ve dayanıklılığı ile öne çıkar. Alüminyum gövdesi sayesinde hafif ve taşınabilir bir yapı sunar. Paslanmaz özellikte olması sandalye için uzun ömürlü kullanım sağlar ve dış mekanlarda bile güvenle kullanılabilir. Kolay taşınabilirlik ve depolama E60A Robooter Akülü Tekerlekli Sandalye, kolay taşınabilirlik ve pratik depolama için katlanabilir bir yapıya sahiptir. Katlandığında kompakt boyutlara ulaşan sandalye, araç bagajında veya evde az yer kaplar. Ayrıca hafif yapısı sayesinde taşıması ve manevra yapması son derece kolaydır. Güvenlik ve emniyet. Kullanıcının güvenliği için E60A Robooter, emniyet kemerleri ve kilitlenebilir tekerlekler ile donatılmıştır. Emniyet kemerleri, kullanıcının sandalyede güvenli bir şekilde oturmasını sağlarken, kilitlenebilir tekerlekler sandalyenin sabitlenmesini ve istenmeyen hareketlerin önlenmesini sağlar. Bu özellikler hem iç hem de dış mekanlarda güvenli kullanım sunar. Kullanıcı dostu özellikler. Sandalye, kullanıcı dostu pek çok özellikle donatılmıştır. Kontrol paneli, kullanıcının sandalyeyi kolayca yönlendirmesini sağlar. Ayarlanabilir hız seçenekleri, kullanıcıya ihtiyacına göre hız ayarlama imkanı sunar. Ayrıca geniş depolama alanları ve aksesuarlar, kullanıcıların eşyalarını taşımasını kolaylaştırır. Kolay temizlik ve bakım E60A Robooter Akülü Tekerlekli Sandalye, kolay temizlenebilir kumaş ve yüzeyler ile donatılmıştır. Çıkarılabilir ve yıkanabilir kılıflar, hijyenik bir kullanım sunar ve temizlik işlemlerini basitleştirir. Dayanıklı malzemeleri uzun ömürlü kullanım sağlar ve sandalyenin yeni gibi kalmasına yardımcı olur.
E60A Robooter Akülü Tekerlekli Sandalye, hareket kısıtlılığı olan bireyler için güvenli, konforlu ve pratik bir çözüm sunar. Dayanıklı yapısı, kullanıcı dostu özellikleri ve ergonomik tasarımı ile hem iç hem de dış mekanlarda ideal bir üründür. Uzun yıllar boyunca güvenle kullanabileceğiniz bu tekerlekli sandalye, bağımsızlığınızı artırarak yaşam kalitenizi yükseltecektir.